Merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızlarda dağılan kıyır kıyır çörek otlu ve baharatlı tuzlu atıştırmalıklarla geldim. Tarifini paylaşmaya geçelim. Şimdi malzemeler: iki buçuk su bardağı un, yarım paket margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı pudra şekeri, bir yemek kaşığı çörek otu, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kekik, iki yemek kaşığı sirke, bir bütün yumurta, sarısını üzerine kullanacağız, beyazın içine kullanacağız. Bir pakette kabartma tozu. Un hariç bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Bunları tamamen karıştıralım. Unu yavaş yavaş ekleyebiliriz. Siz istediğiniz baharatlar kullanabilirsiniz. Gerekirse hiç baharat da kullanmayabilirsiniz. Elle yapışmayan yumuşak bir hamur yaptık. Şimdi yuvarlamaya geçebiliriz. Şimdi şekil vermeye geçelim. Fındıktan büyük parçalar alıyoruz. Yuvarlıyoruz. Bu şekilde tepsimize diziyoruz. Şimdi yumurta sarımızı sürebiliriz. İçine yarım yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Ve karıştırıp süreceğim. Lokmalık olduğu için biraz zor olacak sürmesi. Yumurta sarılarımızı sürdük. Şimdi üzerlerine biraz susam gezdiriyorum. yüz yetmiş beş derece fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğiz.
Kurabiyelerimiz pişti. Fırından çıkartıyoruz. Sizde bağımlılık yapacak olan bu çörek otlu atıştırmalıkları beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve beni takipte kalın.